Mutlu günler efendim, saatlerimiz 18'i gösteriyor. Aspor ve Aspor Radyo ortak yayınında ana haberle karşınızdayız ve yaklaşık 2 saat boyunca gündeme dair tüm gelişmeleri bu ekranda ve Aspor Radyo'da sizinle paylaşıyor olacağız. Sıcak gündemle başlayalım. Son dakika gelişmesi ekranda yerini aldı. Trabzonspor'dan Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu cezalarına tepki açıklaması geldi. Futbolun bu derin komadan çıkmasının tek yolu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın istifa etmesidir deniyor açıklamada. Bu açıklamanın detaylarını sizinle paylaşacağız ama şimdi açıklamada Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun vermiş olduğu cezalara bir bakalım. Hangi isimlere ne cezalar verildi? Sonrasında değerlendirmelere başlayacağız. Trabzonspor Fenerbahçe maçındaki olayların faturası belli oldu. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Trabzonspor Kulübü'ne taraftarlarının neden olduğu saha olayları sebebiyle 6 maç seyircisiz oynama ve 3 milyon lira para cezası verdi. Ayrıca Bordo Mavililer anons sisteminin ev sahibi takımı destekleyici şekilde kullanılmasından dolayı 112 bin lira daha ceza aldı. Trabzonspor Yardımcı Antrenörü Egemen Korkmaz'a rakip takım sporcusuyla kavga eylemi nedeniyle bir maç ceza verildiği belirtildi. Kavga eylemi sebebiyle sevk edilen Fenerbahçeli Osayi Samuel, isnat olunan disiplin ihlalinin unsurları oluşmadığından ceza almadı. Jayden Oosterwolde ve İrfan Can Eğribayat'a ise kavga eylemi nedeniyle birer maç ve 13'er bin lira para cezası verildi. Oosterwolde tribünlere yönelik sportmenliğe aykırı hareketi sebebiyle de 39 bin lira para cezası daha aldı. Fenerbahçe görevlileri Kürşat Çiftlik ve Okan Özkan'a ise 15 gün hak mahrumiyeti cezası verildiği bildirildi. Şimdi ekranlarımızda da son dakika gelişmesi yerini almıştı. Trabzonspor bir açıklama yaptı. Bu açıklamanın detaylarını ekip arkadaşımız Yunus Emre Sel bizimle paylaşacak. Yunus Emre.
Teşekkürler Ceyda. Trabzonspor Kulübü'nden Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun açıklamalarına yönelik tepkiler devam ediyor. İlk açıklamada adaletiniz batsın artık istifa edin açıklaması yapılmıştı. Şimdi daha geniş kapsamlı bir açıklama yapıldı. Trabzonspor Kulübü Başkan Yardımcısı Taner Saral'ın adıyla yapılan açıklamada Başkan Yardımcımız Taner Saral 17 Mart 2024 tarihinde Fenerbahçe ile oynadığımız müsabaka sonrasında yaşanan olaylarla ilgili Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun utanma duygusundan ve adaletten yoksun verdiği kararla ilgili açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe ile oynadığımız maçın ardından yaşanan ve sadece Trabzonspor değil koca bir şehri linç kültürüyle boğmaya çalışan süreç bugün itibariyle artık tanımlanmakta zorlandığımız bir yere evrildi. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından açıklanan cezalar ne kurala, ne akla, ne de ahlaka sığmaz bir halde.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Büyükekşi ve A takımı bugün duyurdukları cezalarla ülkemizde yeni bir kaosa neden olmuştur. Trabzonspor olarak ne Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na, ne liyakatsız ekibine, ne de belli çıkar gruplarının parmağında oynattığı hakem camiasına en ufak bir güven kırıntımız dahi kalmamıştır. Maalesef gelinen noktada işini yapan iyi insanlar dahi aşağılık düzenin ya parçası olmuş ya da sessiz kalıp koltuklarının derdine düşmüşlerdir. Türkiye Futbol Federasyonu sezon başından beri devam ettirdiği tiyatroda bugün yeni perde açmıştır. Bir kez daha en net şekilde ifade ediyoruz. Bu sürecin bir parçası olmadık, olmuyoruz veya olmayacağız. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ve avanesi milletimizin gözünün içine baka baka milyonlarca vatandaşımızın futbol aşkını mahvetmiş, toplumun ortasına nifak tohumları ekmiş ve bugün itibariyle artık kontrolünü tamamen kaybetmiştir. Ülkemiz futbolunun girdiği bu derin komadan çıkmasının tek yolu ilk önce Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olmak üzere sorumluluk sahibi pozisyondaki herkesin istisnasız bir şekilde istifa etmesidir. Eğer bugün bu adımlar atılmazsa ülkemiz futbolunun yarınları da yine gaspçı ekip tarafından hiç edilecektir. Şanlı Trabzonspor'umuzun ve milyonlarca vefakar taraftarımızın hakkını bugün açıklanan kararda emeği olanlara asla helal etmiyoruz. Eğer içinizde ufacık bir Allah korkusu kaldıysa, ağzınızdan düşürmediğiniz şerefin, haysiyetin zerresi varsa artık o koltukta oturmazsınız. Büyük Trabzonspor taraftarı bilsin ki emek hırsızları ve şikecilerle mücadelemiz sonsuza kadar devam edecektir ifadesine geniş kapsamlı olarak yer verildi. Ayrıca Trabzonspor Kulübü Tahkim Kurulu'na kendi kulübüne yönelik verilen 6 maçla ilgili itirazda da bulunacak. Bununla ilgili de hazırlıklar yapılıyor. Bunun yanı sıra gerek Trabzonspor yönetiminin yanı sıra kamuoyu, taraftarlar, eski yöneticiler ve Trabzon şehrinin önde gelenleri de açıklanan kararlarla ilgili çok net ve sert tepkiler ortaya koyuyorlar. Özellikle Trabzonspor taraftar grupları Trabzonspor Kulübü'nün yaptığı açıklamadan sonra ilk oynanacak iç saha maçında bu kuralın tanınmamasını, yani 6 maç men cezasının tanınmaması noktasında yönetim kuruluna da farklı çağrılarda bulunuyorlar. Ayrıca bir son dakika gelişmesi olarak da Trabzonspor Kulübü'nün de yoğun şekilde takip ettiği, içeride halen tutukluluk süreci devam eden 4 taraftarın tutuksuz yargılanması, tutuksuz olayın devam etmesiyle ilgili yaptığı itiraz da bugün itibariyle reddedildi. Daha önce emsali görülmemiş bir şekilde yapılan bu uygulamanın sürmemesi noktasında yoğun girişimlerini sürdüğünü ifade ediyor Trabzonspor Hukuk Kurulu. Bu konuda da çok sert ve ağır tepkilerin Trabzon kamuoyunda dillendirilmeye başlandığını da belirtelim. Ayrıca bu açıklamalar ve tepkiler muhtemelen şu an Tahkim Kurulu'nun vereceği kararlarla birlikte daha da farklı bir boyuta taşınacak gibi gözüküyor Ceyda.
Evet, Yunus Emre Sel'e teşekkür ederim. Kolay gelsin diyelim. Tüm gelişmeleri bizimle paylaştı. Şimdi devam edelim. Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in 31. haftasında Yukatel Adana Demirspor'u konuk edecek. Maça doğru iki takımdan gelişmeleri ekrana getiriyor.